Selamlar arkadaşlar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçegün. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde artık Draw ve Modify panellerini bitirdiğimize göre Layer paneline geçiş yapabiliriz. Katmanlarla çalışma mantığını görebiliriz ve bu gerçekten AutoCAD'de çok önemli bir aşama arkadaşlar. Şöyle ki şu ana kadar size gösterdiğim komutların hepsini aslında ben size anlatmıyor olsam dahi internette isimlerini yazarak ve ne işe yaradıklarını sorgulayarak bulabilirdiniz. Yani şu ana kadar yaptığımız komutların hepsi jenerik, isimlerindeki aslında isimlerinde ne yaptığı çok belli olan komutlardı. Fakat bundan sonra yapacağımız işlemlerde, yani layer, block gibi işlemlerde aslında AutoCAD'deki uzmanlığınızı belli edeceğiniz, yani aslında AutoCAD'de uzmanlaşacağınız alanlar diyebilirim. Yani bildiğiniz takdirde diğerlerine göre fark oluşturabileceğiniz ortamlardır ya da durumlardır. Dediğim gibi AutoCAD'i amatörce kullanan ve profesyonelce kullanan birini direkt olarak katman kullanımından ayırt edebilirsiniz aslında. Layers dediğimiz öncelikle şey nedir? Yani kavram olarak neden bahsediyoruz layers derken bunu bir konuşalım. Bunun için bir pastanın dilimlerini düşebilirsiniz aslında, katmanlarını düşebilirsiniz. Yani bakın atıyorum bir tane bisküvi katmanı, bir tane sos katmanı şeklinde alt alta dizili olan katmanları düşebilirsiniz. Zaten birçok programda aslında sembol de pastadır bu aşamada. Ve üstten baktığınızda bu pastaya göreceğiniz son şekli dikkate alacaksınız. Fakat katman katman farklı farklı objelerle çalışmanıza ya da gruplarla diyelim veya katmanlarla çalışmanıza imkan veriyor AutoCAD. Farklı bir mantıkla bakarsak şöyle üstten bakılan bir kağıdı birden fazla parça ayırdığımızı düşünebiliriz. Yani bu da bir mesela yalıtım veya sıvı ısı yalıtımı için kullanılan bir kısım, bir şey, malzeme diyelim. <clears throat> Membran katmanı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu objede 1, 2, 3 tane katmandan oluşuyor. Aydıngen kağıt mantığında düşünürseniz aslında çok daha rahat anlayabiliriz ya AutoCAD'deki katman mantığını. Farklı farklı mesela buradaki resimde farklı farklı devreleri üst üste koyduğunuzda komple kapalı bir devre olarak görebiliyorsunuz. AutoCAD'de de aynı bu mantıkla çalışıyor. Mesela şu aydıngen kağıt bir layer'sa şu aydıngen kağıt başka bir layer olarak düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok, yani ikiden fazla istediğimiz sayıda, hatta 30, 100, 300, 400 farklı aydıngen kağıdı, yani layer'ı üst üste koyarak çalışabiliriz.
Ve son olarak göreceğimiz şey de arkadaşlar Layer 1, Layer 2, Layer 3, Layer 4 gibi 4 tane katmanı üstten baktığınızda hepsinin objelerini görebiliriz. Tabi burada bize sağladığı avantaj da önemli. İstediğimiz anda istediğimiz bir layer'ı buradan çekip gizleyebilmemiz bir avantajdır. Renklerini farklı farklı belirleyerek gruplayabilmemiz bir avantajdır. Belirli katmanları kilitleyerek kullanabilmemiz bir avantajdır. Ve şunu da diyebiliriz. AutoCAD bu katmanları yazıcıdan çıkarken çıkarmasın. Sadece kendime referans olarak çizdim de diyebiliriz. Yani katmanlarla çalışmanın birçok avantajı vardır. Yani dediğim gibi katmanlarla çalışmayanlar aslında AutoCAD'i çok amatör bir seviyede kullanıyorlar diye düşünebilirsiniz. Peki öncelikle katmanlar nasıl oluşturuluyor ve objeler bu katmanlara nasıl atılıyor, bunu görelim. Layers panelinin sol üst kısmında Layer Properties dediğimiz bir buton var. Buna tıklarsak Layer Properties Manager dediğimiz bir sayfa veya bir panel açılır, gelir karşımıza. Köşesinden çekip büyütüp küçültebiliyorum gördüğünüz gibi. Yeni bir layer açmak için, yani yeni layer'lar oluşturmak için şuradaki New Layer butonuna bir kez basabiliriz. Veya Alt N kısa yolunu kullanabiliriz. Hemen bakın gördüğünüz gibi isim vermemi istedi. Şimdilik Layer 1 olarak kalsın. Yeni bir layer daha ve yeni bir layer daha açıyorum. Yani toplam 1, 2, 3 tane layer'ım var. Herhangi bir layer'ı silmek istiyorsam buradaki Delete Layer ikonuna basabilirim. Tekrar bir layer oluşturmak için tekrar buradaki Create New Layer ikonuna basabilirim. Bu aradaki New Layer in VP Frozen in All Viewports seçeneğiyle bir tane viewport'ta sadece gözüken, diğer bütün viewport'larda donuk bir katman oluşturuyorum. Bunun ne demek olduğunu 3 boyuta geçince size daha ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Ve son olarak kalan buradaki tik ikonuyla da aktif katmanı değiştirebiliriz. Yani şu anda çizim yaptığımız katmanı değiştirebiliriz. Şu an sıfır katmana çizim yapıyorum. Bu arada AutoCAD ile ilgili güzel bir bilgi hemen size. Sıfır katmanı her zaman oradadır. Hiçbir zaman silemezsiniz. İsmini değiştiremezsiniz. Dolayısıyla sıfır katmanı bizim için default katman, yani varsayılan katman, yani aslında aydıngen kağıtların en altındaki beyaz kağıt olarak düşünülebilir. Bu katmana bir şey olabildiğince çizmeyeceğiz. Yani çizsek de katmanlarını dağıtmayı unutmayacağız. Muhakkak her obje kendi ismini olduğu katmanda bulunmalı diyelim. Yani daha profesyonelce çalışmak için tabii ki. Sonradan layer'ların isimlerini değiştirmek istersem üzerlerine gelip bir kez tıklayabilirim. Bir daha isim olan yere tıklarsam gördüğünüz gibi isim verebileceğim bir duruma geldi. Mesela ilk katmanımıza çizgi ismini veriyorum. İkinci katmanımıza, bunun için bakın F2 kısa yolunu da kullanabilirsiniz. F2'ye bastım bu sefer. Daire diyorum. Üçüncü katmanımıza, bu arada şurada fazladan bir katman oluşturduk yanlışlıkla. Üçüncü katmanımıza da kare diyorum.
Şimdi ilk olarak yapacağım, çok basitçe başlayacağım bu işe. Tabii ki katmanlarla ilgili birkaç dersimiz daha olacak. Bir çizgi çizeceğim, bir daire çizeceğim ve bir kare çizeceğim ve bunu çizgi, daire ve kare katmanlarına atacağım. Öncelikle layer'ları oluşturduğumuz yer Layer Properties Manager demiştik. Fakat katmanları değiştirmek için burayı kullanmıyoruz. Yani belli objelerin katmanlarını değiştirebilmek için farklı bir yerden yararlanacağız. Burayı dolayısıyla close diyerek kapıyorum. Genellikle karmaşık çizimlerde size tavsiyem bunu muhakkak ekranın bir köşe, bir kenarında, bir yerinde tutmanızdır. Mesela solunda olabilir veya üst kısmında olabilir. Bunun nedenini aslında daha karmaşık çizimler, örnekler beraber yaparken daha iyi görebiliriz. Ben şimdilik şuradaki çarpıya basıp kapattım. Gördüğünüz gibi bu arada ekranın sağına, soluna, üstüne her yere taşıyabiliyorum. Peki bir tane çizgi çiziyorum öncelikle. Line katmanımı, line objemi çizdim. Ve bu objemin seçerek bakın şurada hangi katmanda olduğunu görebilirim. Şu an Escape'e bastım. Yani hiçbir obje seçili değil. Yine sıfır katmanı aktif. Çünkü son olarak aktif olan katmanı bize gösteriyor. Objeyi seçtiğimde ise yine sıfır katmanını bize gösteriyor. Yani objenin olduğu katmanı bize gösteriyor. Bakın objeyi seçerek ve buraya tıklayarak çizgi katmanını seçersem artık şunu görebilirsiniz. Objeyi bir kez tıklayarak seçtiğimde yukarıda çizgi katmanı oluşuyor. Escape'e basarak çıktığımda default katman, yani varsayılan katman sıfır olduğu için sıfır katmanı gözüküyor. Tekrar Layer Properties'e tıkladığımda bakın yanında tik olan katmanın sıfır olduğunu görüyorum. Dolayısıyla burada kendimi double check etmiş oluyorum. Yani iki kere kendimi kontrol etmiş oluyorum. Bir tane daire çiziyorum ve bu daireyi seçerek buradan daire katmanını atıyorum. Bir tane de dikdörtgen çiziyorum ya da kare çiziyorum. Fark etmez. Karemi seçerek buradan kare katmanını atıyorum. Gördüğünüz gibi şu an bakın hangi objenin üzerine tıklarsam onun katmanı görünecektir. Daire ve kare. Şöyle bir şey daha yapalım ve bu ilk partı, ilk kısmı layer'larla ilgili bitirelim. Layer Properties Manager'a bir kez tıklıyorum ve diyorum ki bakın çizgi katmanım sarı renkte olsun. Okey. Daire katmanım mavi renkte olsun. Ve kare katmanım kırmızı renkte olsun. Bakın çarpıya bastığımda objelerin hepsinin bulunduğu katmanın özelliklerini aldıklarını görüyorsunuz. Yani sarı renkte, mavi renkte ve kırmızı renkte. Aslında bunun bir nedeni var. Fakat ikinci derste bunu tartışacağız. Fakat gördüğünüz gibi şimdilik en azından bilgimize göre o katmanlar ne renkse objeler de o renk oluyor. Fakat şunu unutmayalım. Tabii ki ben daire katmanını seçip çizgi katmanını atabilirim. Yani burada katman isimleriyle objelerin şekillerinin aslında hiçbir alakası yok. İsterseniz hepsini farklı katmanlara atın. Fakat gördüğünüz gibi belirli katmanlar oluşturarak objeleri o katmanlara atabiliyorum. Tekrar buradaki objeyi daire katmanına attım. Son olarak şunu göstereceğim bakın. Yine Layer Properties Manager'ı açtım. Şöyle sağ tarafa mesela docklayayım ben bunu. Kilitleyeyim. Docklamak demek arkadaşlar Demir atmak diyelim güzel tabiriyle. Ekranın sağ tarafına Layer Properties Manager'ımı kilitledim. Böyle düşün. Bakın, çizgi katmanına hide'a bastığımda çizgiler gizleniyor. Daire katmanına hide'a bastığımda daireler gizleniyor. Ve kare katmanında hide'a bastığımda kareler gizleniyor. Yani buradaki ampul işareti bu anlama geliyor. Diğer işaretlerin ne anlama geldiğinde ikinci derste tartışalım. Peki, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Eğer videoyu yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basalım. Kanalımıza yazılarak yeni videolardan haberdar olmak için subscribe butonuna basabilirsiniz ve de yakınkampüs.com sitesini ziyaret ederek bütün videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.